Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl Nether portalını böyle yarım yapabileceğinizi göstereceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz Nether portalını neresinden kırarsanız kırın asla hiçbir yerinden kırmamanız lazım. Yoksa gider Nether portalı. Direkt çöker ama böyle nasıl yarım yapacağınızı göstereceğim. Hemen bir tane göstereyim size şöyle. Şöyle arkadaşlar, bunu bu arada yaratıcı modda yapabiliyorsunuz sadece. Normal bir tane Nether portalı oluşturalım. Göstereceğim size ne olduğunu. Aa, bakın böyle diyelim ki ben şurayı kırdım. Nether portalı gitti. Sadece bir köşeyi kırdım. Ay, Nether ışınlandık yanlışlıkla. Geri git. Heh, tamam. Arkadaşlar. Heh. Şimdi bunun az önce kırdık şöyle. Direkt gitti. En köşesinden kırdık sadece. Şurasından da kırarsak gider. Neresinden kıralım, kırarsak kıralım gider bu Nether portalı. Bir de en köşesinden kırarsak gitmez. O da zaten Nether portalının köşelerini yapmadan da yapabiliriz onu. O da o yüzden yarım sayılmıyor. Arkadaşlar diyelim şöyle bir tane yarım yapmak istiyorsunuz. Bunu kıralım biz. Heh. Arkadaşlar şimdi biz şöyle, bu sadece 1.2.7 sürümünde çalışıyor arkadaşlar. Arkadaşlar 1.2.7 sürümüne gidiyorsunuz. Yaratıcı modu açıyorsunuz. 999 şeyle 999 adlı seed'e giriyorsunuz. Arkadaşlar herhangi bir yere komut bloğunu koyuyorsunuz. Bu köyünde doğacaksınız. Herhangi bir yere komut bloğu koyuyorsunuz ve komut bloğuna şuradaki şeyleri yazıyorsunuz. Sonra arkadaşlar onları yazınca havada şöyle bir tane demirci spawn olacak. Ve arkadaşlar onun üzerine de bir tane nether portalı yapalım biz. Onun üzerine hemen aynı şu şekilde bir tane nether portalı yapıyorsunuz. Hemen göstereyim, açılarını görün. Şöyle bir tane nether portalı yapıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar bu bug'ı ben keşfettim. Daha önce hiç kimse keşfetmedi. Daha yeni az önce ay girdik. Az önce böyle bir tane bug keşfettim. Geleceğiz şuraya. Heh. Arkadaşlar şu an nether portalını yaktık. Gidiyoruz geri diğer komut bloğunun yanına ve düğmeye basıyoruz arkadaşlar. İki kere düğmeye basacaksınız. Siz ben daha önceden demirci spawn ettiğinizde öyle şey değil. Demirci spawn etmek için bir tane basacaksınız. Ondan sonra gideceksiniz demircinin yanına. Nether portalını oluşturacaksınız. Bir tane daha basacaksınız. Şu an 8 blok kopyalandı diye bir yazı geldi. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Nether portalı yarım. Asla kırılmıyor. Nether portalı gördüğünüz gibi yarım.
Şöyle bir şey var arkadaşlar. Şöyle yapınca da olmuyor bakın. Şöyle, bu da bir bug sayılır mı? Sayılır. Bu bir bug sayılır. Hatta büyük bir bug sayılır. Bakın arkadaşlar, şöyle birleştirince de alt olmuyor. Ama altına blok koyarsanız direkt gider. Tekrar yapalım. Söylediğim gibi arkadaşlar, Survival'da çalışmıyor. Bilgisayarda oynuyorsanız çalışıyor. Bilgisayarda nasıl kopyalandığını bilmiyorum ben. Bilgisayarda ama şuradan komutluyorsunuz. Sohbet tarafından komutluyorsunuz. Ama bilgisayarda oynamak için yaratıcı moda geçmenize gerek yok. Hileleri aktifleştirin, o yeter. Ama telefondan oynuyorsanız illa komut bloğu gerekecek ve komut bloğunu survival'da alamıyoruz. Diyelim ki aldık, açamıyoruz içini survival'dayken. Bu da böyle bir bak arkadaşlar. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz.